Oo, Poyraz çok güzel bir araba garajı yapmış buraya, öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, arabaların çok güzel olmuş anneciğim. Hadi bakalım, hangi arabayla oynamak istersin sen?
Bu mavi.
Hangisini seçtin? Mavi arabayı mı seçtin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım arabalarımızla çok güzel oynayalım. Oo, ben de bu gri arabayı seçtim. Hadi bakalım, rın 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 düt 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 düt. Allah Allah, değişik sesler geliyor Poyraz, duyuyor musun?
Duyuyoruz.
Oho, ben de geldim. Ben de sizinle oynamak istiyorum. Bam. Aa, böyle oyun olur mu hiç vurarak? Vurarak oyun oynanmaz. Bam. Ben vurarak oyun oynamayı çok seviyorum. Oo, çarpınca çok hoşuma gidiyor. Bak. Bım. Aa, Poyraz, bu ne kötü bir araba böyle. Bütün arabalara çarpıyor. Ne yapacağız anneciğim böyle biz?
Aa, roket geliyor.
Öyle mi? Aa. Oo, bam. Ya ne yapıyorsun sen bize ya? Hepimizi mahvettin. Hepimize çarpıyorsun. Oo, bam bam bam. Bam bam. Yaho, süper. Çok eğlenceli. Al sana o zaman. Sen bize vuruyorsan biz de sana vuruyoruz. Al al. Hmm, bam. Hop, yeşil araba da geliyor. Bam bam. Oo, her yerimi acıttınız ya. Bam, al sana. Al sana. Aa Poyraz, bu arabalar kavga ediyor. Savaş yapıyorlar anneciğim.
Bence benim arabam daha da hızlı. Kaybolarak gelebilirim.
Öyle mi? Bir gel bakalım bir.
Bam.
Oo, sen de çarptın hepsine Poyraz. Bütün arabalar mahvoldu baksana. Uuu, bam. Bunlara çarpmamışım. Bam. Bunlara da çarptım. Yuhu, yaşasın. Ah Poyraz, bütün arabalar mahvoldu. Eyvah, bir tane daha yardımcı dinozor araba gidiyor bunun yanına. Poyraz, iyice bütün arabalarımız mahvolacak oğlum. Evet, destek ben de geldim. Ben de çarpacağım şimdi. Bam. Hop, bam, bam. Oy, boynuzlarım acıdı ya. Bu arabalar büyükmüş. Bam. Eyvah Poyraz, ne yapacağız anneciğim? Bu arabalar iyice birbirleriyle kavga ediyorlar. Savaş yapıyorlar annem. Ne yapsak? Süpermen'i mi çağırsak acaba?
E, e, roket geliyor.
Roket mi geliyor? Hadi roket gelsin o zaman. Haber ver rokete, hemen gelsin kurtarsın oğlum. Savaş alanına döndü burası.
Roket, hemen gel. Burada kötü bir arabalar var.
Tamam, anlaşıldı. Hemen geliyoruz bulunduğunuz yere. Hop, oh, bam. Rın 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 rın. Bam. Ya siz ne kadar kötü arabalarsınız böyle ya. Hepimize çarpıyorsunuz ama. Hop, bom. Biz çarparak oyun oynuyoruz. Çok zevk alıyoruz oyun oynarken böyle. Ama böyle oyun olmaz ki. Hepimize zarar verdiniz. Hop, bir tane daha gelsin mi? Bam. Hop, bam. Hop, bam. <laughs> Çok eğlenceli böyle oynamak ya. Hayır, hiç eğlenceli değil ama. Her yerimiz acıdı. Hop, bam. Evet, arkadaşımın yanına gidiyorum. Hadi bakalım, şimdi ne yapalım? Hangisine çarpalım? Of ya, nerede kaldı bu roket? Bizi kurtarması lazım. Poyraz, roket gelmedi anneciğim. Yardıma ihtiyacımız var. Roket gelesiye kadar Süpermen'i çağıralım o zaman. Baksana, burası savaş alanına döndü hep. Hepsi kavga ediyorlar anneciğim. Hadi Süpermen'i çağır da Süpermen gelsin.
Süpermen gel. Burada kötü arabalar var.
Oo, birilerinin bana yardıma ihtiyacı var demek ki. Hemen geliyorum Poyraz. Evet, ben geldim. Sana nasıl yardımcı olabilirim Poyraz?
Dinozor arabaları öldü.
Oh, ne oldu buraya böyle ya? Burası savaş alanına dönmüş. Ne yaptınız siz arabalar böyle? Oo, bu kötü dinozor arabalar geldi. Hepsine çarptı değil mi Poyraz?
Evet.
Tamam, şimdi güçlü kaslı kollarımla hemen yardımcı olacağım size. Ne yapıyorsunuz siz böyle ya? Çabuk gidin buradan. Size zarar vermeden çabuk gidin. Bu arabaları ne hale çevirmişsiniz siz ya? Seni de yıkarız şimdi. Sana da çarparız. Çekil Süpermen önümüzden. Bizim önümüzde kimse duramaz. Püf. Aa, eyvah, bana da çarptılar Poyraz. Aa, acıyor her yerim. Eyvah. Oo, biraz dinlenmem lazım benim. Biraz dinleneyim. Ben bunların icabına bakarım şimdi. Oo, birazcık şuraya yatayım. Oo, dedik sana. Kimse bizimle uğraşamaz. Ah, Poyraz geldi işte anneciğim. Baksana roket geldi. Şimdi onları imha edecek, gönderecek. Oo, roket geldi ya. Ne yapacağız şimdi? Aa, ateş ediyor bize. Ateş etme, ateş etme. Tamam, gidiyoruz.
Sizi uyarmıştık dinozor arabalar. Gidin buradan, zarar vermeyin diye. Bak Süpermen'i de hasta ettiniz burada. Süpermen'e de çarptınız. Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Tamam gidiyoruz. Ah Poyraz ateş ediyor anneciğim bak. Ama gitmiyorlar bunlar hala. Gideceğiz diyorlar, gitmiyorlar anneciğim. Baksana roket ateş ediyor. Biraz daha yaklaşması lazım. Tamam tamam yaklaşma, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz tamam gidiyoruz biz. Özür dileriz tamam, bir daha yapmayacağız. Tamam bir daha sakın yapmayın tamam mı böyle şeyler? Çarparak oyun oynanmaz. Oyunlar güzel güzel oynanır. Hadi bakalım Poyraz. Sen roketini al anneciğim eline. Onlar yaramazlık yaparlarsa yine sen roketle dinozor arabaları vur tamam mı?
Tamam.
Tamam.